Evet arkadaşlar, bir skor maç Usta 9. Arenadan maça başlıyoruz. Burada herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. Ama ilk topu ben almak istiyorum derseniz de basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hemen geriye doğru topu atıp rakibi üstümüze çekiyoruz. Bakın Santos yapımcı. Çok güzel paslar ve uzun pasları harika. Ortaları harika. Ceza sahasının dışından atılan bütün şutlar gol olabilir. Tehlike. Bak, o set düşmeseydi %100 goldü ama orta sahayı geçmeden baskı kurmasak bizim için daha iyi. Çünkü orada top pek kapmamız zor. Adamlarımızı kaçırmayalım çünkü defansa giden her top ortayla %100 gol olma şansı yüksek. Bakın defansta Kaşif çok büyük iş görmektedir. Şimdi yapımcıya çok fazla uzun pas atmayın. Yani koşturmayın yapımcıyı. Kısa paslarla o zaten bulup golünü atacaktır diyecektim ama bu kenara gitti. Defans oyuncularını bu durumlarda çıkarmayın. Çünkü defans oyuncular çıktığı zaman arkaları hep boş kalmaktadır. Çok güzel. Bakın burada 12 numara çekicinin çok büyük etkisi olur kornerlerde. Ama golü yedik gibi duruyor ama kalecimiz üçüncüyü de çıkardı. Çok inanılmaz şeyler oluyor <laughs> gördüğünüz gibi. Topu çıkaralım ama büyük ihtimalle de kaptıracak gibi geldi ama kaptırmadı. Enteresan.
Offside olmazsa büyük ihtimalle golü yiyeceğiz gibi bu sefer. Kaleci bugün dev, bildiğin kaleci Muslera oldu bugün. Kamara'nın önüne atarsanız topu o bir şekilde alır, çalım atar, pas atardı ama yetenekli bir futbolcu çünkü. Bakın burada hiç beklemediği pas atmamız gerekiyor. 26 saniye kaldı. Bakın Kamara buradan golü atması gerekiyor, evet. Kamara affetmez. 19 saniye kaldı. Siz takımınızda kesinlikle çekiç futbolcuyu alın. Kornerlerde size %100 yardımcı olacağına inanın. Ve bu da gol olabilir mi? Olmadı. Maçta bu saatten sonra tabii ki 4, 3, 2. Ben macera arıyorum tabii ki. Evet. Teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız sevinirim.